Bunca zamandır seni fark etmediğim için kör olmalıyım. O kadar güzelsin ki gözlerimi senden alamıyorum. Sevgilim olur musun Öykü?
Evet. Evet.
Abla, abla.
Ne var?
Şeyma abla seni istiyor.
Efendim Şeyma?
Öykü ne haber, ne yapıyorsun?
İyiyim, doğum gününe hazırlanıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ha, ay tamamıyla aklımdan çıkmış ya. Ben de bize gel diyecektim, dertleşelim diye. Rıza hala aramadı kızım, moralim çok bozuk. Ne yapsak acaba?
Ya doğum gününden sonra gelsem sana geç olur mu?
Hı, peki olur. Olur aslında.
Tamam, öyle yapalım o zaman.
Ya da acaba ben de mi doğum gününe gelsem seninle? Hem bir köşede dururum öyle. E, senin arkadaşın benim de arkadaşım sayılır canım, değil mi?
Öyle. Olur.
Hah, güzel, çok sevindim. E, o zaman e, ben bir iki dakikaya falan orada olurum.
Tamam, anlaştık.
Görüşürüz.
Anneciğim ben çıkıyorum.
Tamam anneciğim, geç kalma. Oo, elbise giymişsin.
Niye? Yakışmamış mı? Olmamış bana değil mi? Kötü mü olmuş? Anne bir şey söylesene.
Kim o çocuk?
Hangi çocuk?
Hoşlandığın çocuk.
Hayır anne ya, yok öyle bir şey. Şeyma geldi. Beklemesin şimdi aşağıda.
Geç kalmayın. İyi eğlenceler.
Kime bu hazırlık kız?
Hiç. Öylesine.
Hadi hadi. Var sende bir şeyler ama neyse.
Yakışmış mı?
<laughs> Çok. Mavi mavi falan böyle.
Mektepler tatil. Metin. Kime bakıyorsun oğlum sen? Mahallemizin kızları onlar, ayıp olmuyor mu?
Tamam abi ya. Yemedik.
Bana bak, bir daha uyarmam ona göre.
Şeyma da geliyor.
İyi. Yalnız gitmemene sevindim.
Sen gelmiyor musun?
Ya benim gece taksiye çıkmam lazım, kusura bakmayın.
Bir saatliğine gelseydin.
Çalışmam lazım.
Burcu çok üzülecek seni göremeyince.
İyi hadi ben bırakayım sizi o zaman, gelin.
Yok yok olmaz. Müşterim falan gelir şimdi.
Ya hadi hadi. Yalnız başınıza ne yapacaksınız sokaklarda şimdi?
Ay çok sağ ol Emre. Hadi hadi.
Her şey çok güzel olmuş İlker abicim. Tam istediğim gibi.
Beğenmene sevindim prenses. Abin sabahtan beri arayıp talimatlar yağdırıyor. Yok meyve sularının bardakları hangi renk, konuklar saat kaçta gelecek, her şeyi sordu.
Aa! Mutlu yıllar canım. Ay, teşekkür ederim. Gelmene çok sevindim. Geliyorum ben hemen.
Hoş geldin karıcığım. Gelmeyeceğini söylemiştin.
Fikrimi değiştirdim.
Meyve suyu içer misin?
Sen ne karıştırıyorsun?
Ne karıştıracağım karıcığım? Gelmene o kadar çok sevindim ki. Ay hoş geldin.
İlker, iyi misin sen?
İyiyim karıcığım, gayet iyiyim.
Ha, bir sorun yok yani.
Ya yok canım, sorun olabilir mi acaba?
Gelmek istemediğine emin misin?
Ha yok. Siz selam söyleyin. Ya bir şeye ihtiyacınız olsa da arayın, olur mu?
Tamam.
Hoş geldiniz. Emre gelmedi mi?
Çalışacakmış bu gece.
Ya öyle söyledim diye gelmedi değil mi ya? Uf ya uf.
Yok ya ben öyle anlamışım. Aslında gelecekmiş ama son anda taksiye çıkması gerekmiş. O da çok üzüldü gelemedi diye. Ama bu hafta mutlaka buluşup üçümüz kutlayalım dedi.
Ya gerçekten mi?
Şeyma, mahalleden arkadaşım.
Memnun oldum.
Ben de ay, kusura bakma son anda haberim olduğu için hediye getiremedim.
<laughs> Önemli değil canım, rica ederim. E hadi gelin.
Merhaba, hoş geldiniz. Öykü, elbisen ne kadar yakışmış.
Teşekkür ederim.
Ee ne oldu, beğendi mi elbisesi?
Çok çok gerçekten tekrardan teşekkürler.
Niye getirdim bu kızı? Hiç sevmedim.
Niye be? İyi kızdır.
Ne bileyim, benim pek gözüm tutmadı. Ne o abim hemen iki dakikada fısır fısır. Abime yazıyor bence.
Yok be, sevgilisi var onun.
Ben yine de pek sevmedim.
Duydun mu, elbisen çok yakışmış dedi.
Dedim ama ben sana değil mi kızım? Ay ay Allah'ım hadi inşallah. Ama ben hissediyorum bak, bu gece bir şeyler olabilir.
Gerçekten mi?
Ve bu güzel geceye karaoke ile devam ediyoruz.
Ben bayılırım karaoke'ye.
Sahneye çıkmak ister misin?
Evet.
Gel o zaman.
Kim şarkı söyleyecek? Hoş geldin. Gel. Buyurun. Alkış.
Kendi başına buyruk, herkes peşimde kuyruk. Parmağımın ucuna doladım, herkesin ahını almışım ki bana bakışına kul köle. Her cümlen ezberimde, yediğini içtiğini bilmesem ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem. Ben eserdim yel gibi, gürler giderdim şimşek gibi. Kafama tarar ama canım ister kıramaz etraftaki kimse beni. Şimdi dizinin dibinde, iplerim senin elinde. Üşümüş kedi Yavrusu gibi sensiz ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem. Gerçekten mi? Çok sağ ol.
Öykü!
Öykü?
Emre, senin burada ne işin var?
Ben sizi bırakmak için gelmiştim. Sen iyi misin?
Lütfen beni eve götürür müsün?
Tamam. Tamam gel ağlama tamam. Gel gidelim hadi.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.